Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Antalya stadına gidiş vlog yapıyoruz. Şak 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 şak. Evet arkadaşlar, bu videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. O halde videomuza başlayalım. Evet, yanlış anlamadınız. Çok vlog çeken biri değilim. Ama bugün vlog çekesim geldi. Vlog çekesim geldi. Her neyse, o halde vlogumuz başlasın. Arkadaşlar, şu Antalya Spor formasına Furkan yazdırmaya gidiyoruz. Evet. Furkan yazdırmaya gidiyoruz. Her neyse, o halde hızlıca binadan çıkalım. Allah'ım, bendeki bu enerji. Evet. Sen her gün vlog çekiyormuş gibi bir tavırların var ya. Her neyse. Haydi e, bir dakika. Evet arkadaşlar, sıfırıncı kata eksi bire basıyorduk değil mi? Evet. Evet, kartları karıştırdım. Hani bazı vlog kanalları ayağını çekiyor ya arkadaşlar. Arkadaşlar, ben de Miami'ye gittim. Oradan da Messi'nin Inter Miami kampına gittim. Dın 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 dın. Arkadaşlar, kötü çıkarsa şaşmayın. Arkadaşlar, plakayı sansürleyeceğim. Dın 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 dın. iki bin yirmi dört Orkun Işıtmak. Evet arkadaşlar. Şimdi araba hareket etti. Dın dın dın. Arkadaşlar, benim en uzun videomu merak ediyor musunuz? Ben merak ediyorum. Şaka yaptım. Ben biliyorum. Bakınız, o bir saatlik Galler Türkiye maçına gidiş vlog. Şimdi orada size bir de bir şey anlatacağım şimdi. Bakın, o vlogda orada ben sadece takside şöyle yapmıştım ve bitmişti. Siz maçı göstereceğim demiştim o videoda da bakın. Normalde ben maçı göstereceğim diye düşünüyordum. Sonra efendime söyleyeyim, yani maçı gösterememek gibi bir şeyim oldu. Sonra o yüzden de gidiş vloga saptı ve arkadaşlar gittiğimize pişman olduk. Kerem Aktürkoğlu penaltı kaçırdı. Bir de biz Galler'le aynı oteldeydik. Galler'le aynı oteldeydik. Türkiye'de bu otelde zaten Kayseri'nin yani en iyi oteliymiş. Türkiye'de başka otelde şanssızlığımıza geldi. Bir milli maça gittik, onda da Galler'le karşılaştık. Püh. Ya ben hiç böyle bir şey düşünmüyordum var ya. Dın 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 dın. Sonra zaten Kerem Aktürkoğlu penaltı kaçırdı. Moralimizi bozdu.
Bir de Kayseri'de Türkiye tüm maçları kazanıyor. Sadece bu maçta berabere kaldı sıfır sıfır. Ama o da arkadaşlar gerçekten gitmiştik. Bazı kişiler inanmadı da. Ufak bir sarsılma. Her arabada olabilir. Dın. O da bayağı pişman olmuş. Neyse. Arkadaşlar bir de size onun bir tane daha o videoyla alakalı bir şey söyleyeceğim. Tamam mı? Biz bir de dönüş uçağımız o kadar berbattı ki yani. Şimdi size anlat ufak bir şey anlatacağım. Ben böyle hep tabletli şeylerle geldiğimiz için ben hiç bilmiyordum yani onu. Şimdi bak geldik. Önde böyle Q R kodu okutuyorsun. Çok yani berbat bir şeydi. Arkamda çocuk tekme sallıyor. Bana koltuğumdan tekme yiyorum. Bir de ışıkları kapatıyorlar. Bak havalanınca ışıkları kapatıyorlar. Bir de çok gereksiz şey yani. Öbür otobüste ne güzel çok sakin sakin. Yani böyle herkese şey veriyorlar. Bu da para veriyorsun sandviç için. Oğlum ne saçma şey bu. Aa. Yani Messi, yani dünya, ya Messi form, o, o uçağa binmek mi, o dönüş uçağına binmek mi, Messi forması mı alsan almak istersin deseler Messi formasını tercih ederim. O kadar kötü yani. Neredeyse marka veremeyeceğim tabii ki de. E ben o kadar çok çene yetiştirdim ki yaklaştık neredeyse. Size birazcık dışarıyı göstereceğim. Evet. Bir sürü yer var. Yerler var. Çok ara şeyden geçtiğimiz için. Evet arkadaşlar. Luna Park şeyi görünüyor. Dönme dolap görünüyor. Hmm. Aa, uçta bir tane dayı var. Simit satıyor. Neyse. Başkalarını gözlemek hiç hoş bir şey değil. Arkadaşlar siz benim yüzümü görebiliyor musunuz? Buradan çok güneş geliyor da.
Mendili. Arkadaşlar ben bir gün siz şöyle bir video çekeceğim ama sizin için. Bakın sadece sizin için. Bu hani ben editler yapıyorum ya, videoda nasıl editliyorum diye bir video çekmeyi düşünüyordum. Çünkü birkaç kişi merak ediyor kanaldan. Yaptığım, nereden yaptığımı da göstereceğim. Nasıl yapıldığını da göstereceğim herkese. Yani nasıl yapıldığını videoyu da göstereceğim. Yani bu videoyu da tabii editleyeceğim. Nasıl yazı falan konulur. Hepsini göstereceğim. Ama boş vaktimde. Tatilimde böyle şeyler bilmiyorum, yapalım. Arkadaşlar ben boş çene yaparken geldik bile. Ama az kaldı yani. Geldik demeyin. U C kırk yedi. Ben niye U C kırk yedi diyorum ya? Ben saçmalamaya başladım. Div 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 div. Arkadaşlar çok boş bir yer buldum. Şu yan tarafımız öyle boş ki. Dın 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 dın. Arkadaşlar size bir şey demek istiyorum. Şimdi bu anlattığım şey gerçek. Bakın yabancı ülkelerde kırmızı ışık dur, sarı ışık hazırlan, yeşil ışık geç. Türkiye'de kırmızı ışık polis yoksa geç, sarı geç, yeşil geç. Yani bu, bunu inkar etmeyin. Bu aşırı doğru bir şey. Yani bunu inkar eden Türk değildir yani. Bunu inkar etmeyin şimdi. Mesela az önce araçlar sarıda geçti. Bazı kırmızıda geçenler de var. Yani burası Türkiye, her şey olabilir burada. Evet. Evet. Şuradan göstereyim. Yanda, yandaki şeylere bakın. Böyle saçma sapan reklam panoları koymaya bence gerek yok ya.
Evet. Bu aynen burada şey var. Bakın. Neyse çıkmadı da. Sonra. Kırmızı ışıktayken şey yapmak gerçekten çok güzel. Kim be? Arkadaşlar siz hayatınızda hiç maça gittiniz mi? Gerçekten soruyorum. Buradan hiç maça gittiniz mi? Ben gittim. Ama sadece bir dakika bir, iki, iki maça gittim. Çünkü çok maça gitmeyi sevmiyorum. Televizyondan izlemeyi daha çok seviyorum. Televizyondan izlediğim maç sayısını sorarsanız bir milyon virgül sekiz bin. Yani bilmiyorum. Araçları çekeyim şöyle. Neyse. Buradan bir de arkadaşlar bir de ben Antalya Spor Stadı'nın ben gerçekten çok beğendim. Yani neden söyleyeyim mi? Bakın Suudi Arabistan'da Real Madrid Barcelona maçı olmuştu. Ee, o şey falan yani o stat yirmi yirmi üç bin kişi mi? yirmi dört e, yirmi altı yirmi altı bin kişiydi. Ee, ha işte yirmi beş bin kişi. O da işte arkadaşlar yirmi beş bin kişi ama Antalyaspor stadı otuz bin kişi. Yani Antalyaspor daha küçük bir kulüp ama stadı daha büyük. Ve ben gerçekten Antalyaspor stadını beğendim. Eğer şansım olsa bir gün Ankaragücü'nün maçına gideceğim. Garibim ikinci ligde. FIFA yirmi dörtte vardı Ankaragücü, seçebiliyordum. Şimdi seçemiyorum ya. Üf. Arkadaşlar stada geldik. Arkadaşlar düzeltiyorum. altmış bin kişiymiş. İnternetten baktık. Bakın. Üf. Şu stadın mükemmelliğine bakın. Bir gün futbolcu olup Antalya Spor Antalya Spor'da transfer olsam net yani inşallah olur. Her neyse. Burada da Atatürk şeyi heykeli. Dın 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 dın. Bam bam bam. Öf. Şurada Luna Park var. Göstereyim hatta size. Bakın. Dönme dolap falan. Şuraya tam kuş konmuştu. Tam atın şeyine. Oğlum, acaba oraya çıkmak nasıl bir histir ya? Evet çok değişik, güzel bir histir. Vay be.
İyi ki Antalya'da yaşıyorum. İyi ki. Dı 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 dı. Evet. Arkadaşlar bir de bir şey diyeceğim. Bu Antalyaspor stadından yanında neden bugün bu kadar çok güvenlik var? Çünkü bugün maç falan, falan günü de değil. Çok korunaklı. Bir, bizim saha, keşke bizim sahada çim olsa. Bizim sahanın tek sıkıntısı çim değil. Mesela faul yapılınca kafam çok acıyor. Neyse. Üf üf üf. Lapa lapa lapa. Ya ağaçlar çekilin ya. Bu da iyice şeye döndü ya. Çalıntı gibi oldu. Ne? Şaka şaka. Arkadaşlar otopark ücreti olur mu ya? Aha geldik. İşte burası. Antalya Stos. Şu Antalya Spor neyse söyleyeyim mi? Aha da şu an kırmızı yer. O da işte Antalya Stos. Şurada boş bir alan var. Ne olduğunu bilmiyorum. Arkadaşlar benden bir milyon tane koysan anca olur. Hadi indik. Arkadaşlar formamız kaçta şeydi? Kaçta? Neyse. Dörtteymiş. Hazır. Evet, kafam kadar benden iki milyon tane yapar bu. Her neyse. Şimdi arkadaşlar Migros'un kafesine gidiyoruz. Evet. Gidiyoruz arkadaşlar. Dın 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 dı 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 dı. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Arkadaşlar. Odası içeriği çekmedim. Neden? Çünkü canım istemedi. Hani her neyse.
Evet arkadaşlar. Yani şöyle diyeyim. E, orası bence güzel bir yerde ama bugün bayağı biraz boştu. Her neyse. Evet yani içeriği sorarsanız güzeldi, ben belki orayı da çekerim. Yani birazcık sürecek yani. Birkaç saat sürür. Yani hatta hava kararıyor olabilir mi ki? Neyse. Önemli değil. Ama yani uzun sürecek. Önemli olan uzun sürmeme, sürmemiş olması. Her neyse. Bir de bir şey demek istiyorum. Orası o kadar büyüktü ki. Bir de tek, tek kırmızı forma yoktu. Kırmızı forma dışında bakınız. Sarı kırmızı forma vardı. Kırmızı beyaz forma vardı. Lacivert forma vardı ve kırmızı. Bir de beyaz. Beş çeşit forma vardı. O sarı kırmızı forma yeni ama. Siz görmediğiniz için çok çekim yapma imkanım olmadı. Yani markette çekim yapmaktan daha zor bu iş. Ama yok ya arkadaşlar. Markette çekim yapmak daha zor. Yani bunu kıyasla, kıyaslamaya bile gerek yok. Şimdi gidiyoruz Migros'a. Bir de benim arkadaşlar en merak ettiğim, çok merak ettiğim bir şey var. Acaba o baskıları nerede yapıyorlar? Bakın. Oradaki çalışanlar formayı bizden aldılar. Arka tarafta bir tane kapıyı açtılar. Sonra o odaya girdiler. Yani orada da ne var acaba ya? Yani orada da tam baskı yaptırdıklarını biliyorum da. Ya merak ediyorum. Niye bizi sokmuyorlar? Ama sokma, ben çok merak etmiştim. Neyse. Hem de bakın G S Store'da daha ilginç. G S Store'a gitmiştim ben bir ara. Tamam mı? Orada böyle kapı açıktı. Ben içeriği gördüm. Bir sürü Galatasaray forması, her çeşit forma, bir sürü malzeme. Atkı, bere.
İşte bir sürü bir sürü şey. Bir sürü şey. Bu arada işte herkesin üstünde Paris Saint-Germain forması var. Niye? Yoksa Paris Saint-Germain Türk takımı? Şaka yaptım. Ama harbiden. Bugün biraz değişik bir gün. Neden diye soracak olursanız çünkü az önceki dayının üzerinde mesela Sporting Lisbon şey mi vardı ne? Türk arkadaşlar, nedense Türkler hep Paris Saint-Germain'i sevmiştir. Neden yani? Yuvarlak bir logoyu niye seviyorsunuz yani? Ama niye milletin laf lafına yani zevkine niye laf ediyorum ki ben de şimdi? Neyse. Evet. Arkadaşlar ben hızlıca kafeye geçip yeniden gelelim. Evet gençlik. Videomuz başlasın. Arkadaşlar şu an kafe dedim, A V M'deyiz. Oh my god D N S. Arkadaşlar şu an en çok yapmak istediğim şey bir milkshake içmek ama milkshake biz kış ayındayız. Keşke yaz ayına ışınlansak. Işınlan, ışınlanma motorunu buradan bilim insanlarına sesleniyorum. Işınlanma motoru istiyorum. Evet. Böyle ki yaza ışınlanacağım. Yaz günü anılarıma ışınlanacağım. Oh my god. Göz. Ve daha neler neler. Şuna bakacağım. Arkadaşlar böyle bir göz. Sanki gerçek insan gibi. Çok iğrenç. Ve onu aslında ben seviyordum ama ama arkadaşlar onda domuz yağı kullanıyorlarmış. O yüzden yemiyoruz. Her neyse. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir yere oturduk. Ve bayağı ne kaç dakikalık bir video olacağını hiç bilmiyordum burada. Hiç bilmiyordum. Her neyse kendime bir vanilyalı milkshake söyledim. Her neyse o zaman. Arkadaşlar yavaş yavaş videoyu bitirelim o zaman. Çünkü birazcık uzattık mı bu vlogumuzu. Her neyse. Her neyse o zaman arkadaşlar bir vlogumuzun daha sonuna geldik. Ee, umarım bu bu vlogumuzu beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla böyle vlog istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Her neyse kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.